Evet.
Estetik gülüş, estetik diş hekimliği nedir?
Evet.
Hocam öğrenebilir miyiz?
Aslında estetik algısının işte son dönemlerde artık çok daha farklı, çok daha önemsendiği bir durumda olduğumuz için evet, bahsettiğiniz gülüş estetiği de çok popüler bir hale geldi. Şimdi öncelikli olarak şunu söylemek lazım. Yüz estetiğinin en önemli kısmı aslında gülüş estetiği. Neden? Çünkü yüzümüzde iki tane beyaz bir organımız var. Onlardan bir tanesi gözlerimiz, diğeri ise dişlerimiz ve bu da ilk tanıştığımız kişilerde ilk en çarpıcı olan nokta olarak kendini gösteriyor aslında. Bu yüzden de gerçekten gülüş estetiği çok önemli. Tabii eğer doya doya gülebiliyorsanız, gösterebiliyorsanız, gösteremediğiniz noktada işte gülüş tasarımı devreye giriyor aslında. Gülüş tasarımı dişler üzerinde çeşitli değişiklikler yaparak gülüşünüzü daha güzel, daha estetik bir hale getirmeye çalıştığımız bir dizayn aslında.
Sosyal medyanın etkisi var herhalde, değil mi? Bu tarz artık talepler size yoğunlaştı.
Evet,
Gülüş tasarımı diye bir şey oluştu yani.
kesinlikle.
Yoktu böyle bir şey.
Kesinlikle. Hatta bu estetik konulardaki miladın o selfie çılgınlığının başlaması olduğu söylenir. Hakikaten de biz telefonlarımızla bolca selfie yaptıkça yüz estetiği, gülüş estetiği de çok önemli hale geldi.